YouTube İmam kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl 1000 abone 4000 saat olacağınızı göstereceğim. Benim 32 abonem olmasına rağmen bir günde 32 abone cidden güzel bir rakam ve 42 görüntülenme almış videom. Bu videoda güzel bir kapak koyduğum gibi bu arada küçük fotoğrafın koyması çok önemli. Videolarınızın izlenmesini %100 arttırır. Küçük fotoğrafın olmadığı video izlenmez. Ben bu kadar net söylüyorum arkadaşlar. Ben küçük fotoğrafa bakarak giriyorum. Şimdi 32 abonem var. Bir tane daha video atacağım. Büyük ihtimalle 50 abone olacak. Şimdi 1000 abone olan kanalımı bir göstereyim size. Nasıl yaptığımı anlatacağım. 1219 abone. Son 28 günde 2000 dakika izlenme. Görüntülenme 3000. Abone sayısındaki değişim 631. Tahmin gelirimiz 0. Para kazanmıyorum. Bir saniyelik videolar atmıştım. Sırf şey için, görüntülenme almak için. O görüntülenme işini de bıraktım ben ya. Geri bu kanala geçtiğim için sıktı. Bu arada görüntülenmeniz çok düşükse bu şekilde yapabilirsiniz. Yaklaşık 10 saniyede kaç görüntülenme alıyorsun? 40 falan görüntülenme alıyorsun 10 saniyede işte. Bıraktığım için 16K'lık kupa abone kazandıran grup. Evet, abone kazandıran grup videom vardı. Eskiden oradan da eğitim videoları çekiyordum. Hepinizin 1000 abone 4000 saat çok istediğini biliyorum. Bunun için birkaç kuralımız var. Ya bu kuralları ben koymuyorum. YouTube'un algoritmasında var bu kurallar. Öncelikle her videonuza küçük ve güzel bir tane kapak fotoğrafı koymalısınız. Örneğin bu küçük fotoğraf yapma. Küçük fotoğraf yapmayı bilmiyorsam direkt bu başlığı açıklarım ben. Çünkü cidden güzel ve insanın yüzü bu şekilde adam biraz dikkatimi çekiyor benim. Direkt izleyesim gelir böyle videolar. Hep de izlerim. YouTube'da izlediğim videolar sayesinde algoritma mantığını çözdüğüm için eğitim kanalı açmaya karar verdim. İkinci mantığımız. İkinci mantığımızı size YouTube keyword şifrelerinden bahsedeceğim. Hemen oraya gireyim. Burada açıklamaya koyacağınız yazılar geliyor. 1000 abone yazınca 1000 abone hakkında araştırılan şeyler önümüze çıkıyor. 1000 abone ile ilgili. Hemen bulayım şuradan. 1000 abone. Bu videonun başında 1000 abone olacağı için bu sizin kanalınızın öne çıkmasını sağlar. Videolarınızın diğer kanallardan daha önde olmasını sağlar. Hemen şu keyword şifrelerini alıyorum şuradan. Bu arada bu videonun altına koyacağım bunu. Cidden bu videodan dolayı gelmiş olabilecek kişiler yazsın. Hemen şöyle 1000 abone 4000 saat 110 tane kopya linki koydum. Bunu videomun altına hemen şuradaki açıklama kısmından koyuyoruz arkadaşlar. Tabii ki bu videoya koymayacağım bunu. Ben diğer videoma, ilk videom olduğu için. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben küçük fotoğraf yaparak abone ve izlenme ivmemizi iki katına çıkartmayı gösterdim dedim. Bu arada cidden iki katına çıkmıyor diyen arkadaşlar için söylüyorum. Abonem 18'di 32 olmuş. Yani neredeyse iki katına çıkmış ve bu video kanalda daha duracak. Yani abonemi neredeyse benim iki katına çıkarttı. Yani 4 aboneyi de getirir diye düşünüyorum videolarıma. 2 abone artmış son 28 günde benim. Çünkü kanalımda bir tane video atmıştım yanlışlıkla. Onu geri sildim. Hemen diğer mantığımıza geçiyorum.
Mantığımız ise oynatma listesi oluşturma. Oynatma listelerini ben bir gün önce oluşturdum ve oynatma listelerinin bana kazandırdığı izlenme nereden görebiliyorum? Bunların hepsi oynatma listesinden gelen izlenmeler. Yaklaşık bir 50. Şuradan bakıyorum. Bu oynatma listesinden gelen, ya bayağı bir oynatma listesinden izlenme aldım. Buraya gelmiyor çünkü bugün oluşturdum ve cidden oynatma listesinden bayağı bir izlenme aldım. Oluşturulduğu zamanlar şöyle gözükmüyor şu anlık ama görürüz ileride sanıyorum. Diğer taktiğimize geçiyorum hemen. Bu arada aşağıdan kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Videolara emek veriyorum. Hepiniz 1000 abone 4000 saat istediğinizi biliyorum. Videolarımdan esinlenerek ve taktikleri uygulayarak algoritma sistemiyle aboneniz 1000, görüntülenmenizi 100.000, dakikanızı 240.000 yapıp 4000 saati tamamlayacağınıza inanıyorum. Ben size bir başka taktiğimi gösteriyorum. Bu grupta videolarınızın linkini paylaşırsınız ve cidden çok işe yarıyor. İzlemenizi tavsiye ediyorum filan. Ya da cidden çok eğlenceli diye paylaşırsanız buradan size günde 3, 5, 10, 20, 50 izlenme gelir. Ve bu izlenmelerin yarısı size abone olur. Ciddi anlamda söylüyorum. Buradakilerin hepsi abone oluyor. Çünkü burası abone kazanma ve yardımlaşma grubu. Ve aktif sayısı fazla. Ama genellikle yani adam bulmak zor oluyor. Cidden de yapıyorlar ama 175 bin kişi var. Ben de video için kaydolmadım. Birkaç kere yapmıştım. Hatta birkaç kere değil, bayağı bir yapmıştım. Diğer hesabımı bu şekilde kazandım. Diğer hesabımda izlenmem az olduğu için, videolarım sadece 20-30 arası izlendiği için ben bu kanala geçtim. Hemen diğer taktiğimize geçelim. Şimdi size çok önemli bir kuraldan bahsedeceğim. Arkadaşlar küçük bütçeyle izlenmenizi çok yüksek rakamlara getirebilirsiniz. İlgi çekici başlık, ilgi çekici içerik, ilgi çekici kapak fotoğrafını koyduğunuz bir videonuza 5 TL ile Google AdWords'tan reklamını yapıp cidden yüksek gelirler ve yüksek gösterimler elde edebilirsiniz. Hemen şöyle benim toplam gösterimime bakayım. Gösterimler son 28 günde cidden çok düşük bir rakam. Yani kanalıma 17.550 kişi tıklamış. Bu tıklayanların videomu izleyen sayısı 0 arkadaşlar. Kişi değil bu arada tıklanması kanalımın. Son 365 güne bakayım hemen. 97.000 kişi tıklamış kanalımı. Toplamda da 97.000 aynen. Bir yıl önce falan oluşturdum kanalımı ama ara verdim işte. Şurada izlenme sürelerimin %28'ini YouTube 500 abonede para kazanma cidden çok mantıklı. Diğer videomda kapak fotoğrafı yapma videomda da ben bunu söylemiştim. Cidden izlenen bir video açıkçası. Bence yapın abi. Böyle bir video çekin. YouTube 500 abonede para kazanma. Cidden kazanılıyor bu arada. Ben de kazanıyorum. Çok az olsa da arada bir para geliyor yani.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz bana destek çıkmayı da unutmayın. Hepinizin 1000 abone 4000 saati tamamlamak için videoyu izlediğinizi biliyorum arkadaşlar. Umarım 1000 abone 4000 saati tamamlarsınız siz de benim diğer hesabım gibi. Bu hesabda yakında 1000 abone 4000 saat yapacağım. Yani hepiniz benimle birlikte 1000 abone 4000 saat olmak için şu bildirim tuşunu açarsanız, ne kadar çok 1000 abone 4000 saat dedim. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz.